Danimarka serisine devam ediyoruz. Sıra Kalmar Birliği'nde. Açıklamada bulunan Instagram hesabımızı takip etmeyi ve kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Videoya geçiyoruz. İskandinavya'nın tarihi 14. yüzyılın sonlarında dramatik bir dönüm noktasına ulaştı. Danimarka, Norveç ve İsveç kendi içlerinde siyasi ve ekonomik sorunlarla boğuşurken dış tehditler, özellikle Alman Hansa Birliği'nin ticari egemenliği bu ülkeleri birleşmeye zorladı. Kraliçe 1. Margaret bu kaotik ortamda bir vizyoner lider olarak ortaya çıktı. 1387'de Danimarka ve Norveç tahtlarını birleştiren Margaret, İsveç'teki soyluların desteğini alarak 3 ülkeyi yeniden bir çatı altında toplama planını hayata geçirdi. 1397'de Kalmar şehrinde resmi olarak Kalmar Birliği kuruldu. Bu birlik İskandinavya'yı bölgesel bir süper güç haline getirmeye hedefliyordu. Margaret'ın liderliği birliğin temelini sağlamlaştırdı. Her ülkenin kendi yasalarını ve özerkliğini koruyacağı ancak tek bir kralın yönetiminde birleşeceği bir sistem tasarladı. Bu teoride mükemmel bir plandı. Ancak pratikte özellikle İsveç'teki soyluların Danimarka egemenliğine karşı direnişi birliğin kırılganlığını ortaya koydu. Margaret bu sorunlara rağmen diplomatik zekası ve kararlılığıyla birliği ayakta tutmayı başardı. Onun liderliğinde Kalmar Birliği Hansa Birliği'ne karşı ticari avantajlar elde etti ve Baltık Denizi'nde kontrolü güçlendi. Birliğin erken dönemi İskandinavya'da bir altın çağı gibi görünüyordu. Danimarka birliğin lideri olarak ekonomik ve askeri gücünü arttırdı. Ancak bu dönemde bile İsveç'teki bölgesel güçler merkezi otoriteye karşı isyan sinyalleri veriyordu. Margaret'ın 1412'deki ölümü birliğin liderlik krizine girmesine neden oldu. Onun halefleri aynı birleştirici vizyonu sürdüremedi ve bu birliğin gelecekteki çöküşünün tohumlarını ekti. Yine de Kalmar Birliği'nin kuruluşu İskandinavya'nın tarihini şekillendiren en önemli olaylardan biri olarak kabul edilir. Kraliçe Margaret, Kalmar Birliği'nin mimarı olarak tarihe geçti. 1353'te doğan Margaret, Danimarka Kralı Valdemar'ın kızıydı ve genç yaşta Norveç Kralı Hakon ile evlenerek iki krallığı birleştirme yolunda ilk adımını attı. Onun liderlik tarzı hem diplomatik hem de pragmatikti. İsveç'te 1389'da Albrecht von Mecklenburg'un tahttan indirilerek birliği kurma fırsatını yakaladı. Margaret sadece bir kraliçe değil, aynı zamanda bir stratejistti. Soyluları kendi etrafına çekmek için hem ikna kabiliyetini hem de siyasi manevraları ustalıkla kullandı. Margaret'ın yönetiminde Kalmar Birliği ekonomik ve siyasi olarak güçlendi. Baltık ticaret yollarında Danimarka'nın etkisi artarken Hansa Birliği'nin monopolistik kontrolü zayıfladı. Margaret vergilendirme ve ticaret politikalarıyla birliğin finansal yapısını sağlamlaştırdı. Aynı zamanda birliğin içindeki farklılıkları dengelemek için her ülkeye belirli özerklikler tanıdı. Ancak bu özerklik özellikle İsveç'te yerel güçlerin bağımsız hareket etme arzularını körükledi ve birliğin uzun vadeli istikrarını tehdit etti. Margaret'ın mirası sadece Kalmar Birliği'nin Kurulmasıyla sınırlı değildi. Onun liderliği kadınların Orta Çağ'da siyasi arenada oynayabilecekleri rolleri yeniden tanımladı. 1412'de öldüğünde ardında kırılgan ama umut vaat eden bir birlik bıraktı. Margaret'ın vizyonu İskandinavya'daki birleşik bir krallık hayalini gerçeğe dönüştürmüş, ancak bu hayal onun ölümüyle birlikte yavaş yavaş solmaya başlamıştı. Birliğin altın çağına gelelim. Kalmar Birliği'nin ilk yılları İskandinavya için bir refah dönemiydi. Danimarka'nın liderliğinde birlik Baltık Denizi'nde ticari ve askeri bir güç haline geldi. 15. yüzyılın başlarında birliğin donanması korsanlara ve rakip tüccarlara karşı üstünlük sağladı. Ayrıca birliğin ekonomik politikaları, özellikle Danimarka'nın stratejik limanları üzerinden yapılan ticaret, İskandinav ekonomisini canlandırdı. Ancak bu refah birliğin içindeki siyasi gerilimleri gizledi. İsveç birliğin en sorunlu üyesiydi. İsveç soylular Danimarka'nın merkezi otoritesine karşı sık sık isyan etti. Bu isyanlar genellikle ekonomik nedenlere dayanıyordu. İsveç'in madencilik ve demir ticareti Danimarka'nın vergi politikalarından olumsuz etkileniyordu. 1930'larda bir isyan birliğin kırılganlığını açıkça ortaya koydu. Engelbrekt'in isyanı Danimarka'ya karşı geniş bir halk desteğini topladı ve birliğin otoritesini sarsan ilk büyük kriz oldu. Danimarka bu isyanları bastırmak için sert önlemler alsa da bu sadece İsveç'teki hoşnutsuzluğu arttırdı. Birliğin liderleri Margaret'ın diplomatik yaklaşımını reddederek daha baskıcı politikalar benimsedi. Bu birliğin içindeki dayanışmayı zayıflattı ve İsveç'in bağımsızlığa olan arzusunu güçlendirdi. 15. yüzyılın ortalarına gelindiğinde Kalmar Birliği hala ayakta olsa da iç çatışmalar ve zayıf liderlik birliğin altın çağının sona erdiğini gösteriyordu. 1520 Kalmar Birliği'nin tarihindeki en karanlık anlardan birine sahne oldu. Stockholm Kan Banyosu. Danimarka Kralı 2. Christian, İsveç'teki isyanları bastırmak ve birliğin kontrolünü yeniden sağlamak için Stockholm'e geldi. İsveçli soylular Christian'ın taç giyme törenine davet edildi ve bu bir barış görüşmesi gibi sunuldu. Ancak bu davet bir tuzaktı. Christian, İsveç'in önde gelen soylularını ve dini liderlerini bir araya topladı ve onları hainlikle suçlayarak idam ettirdi. 8-10 Kasım 1520'de Stockholm'un merkezinde 80'den fazla kişi, çoğu soylu ve din adamı vahşice öldürüldü. Bu katliam sadece bir güç gösterisi değildi. Aynı zamanda İsveç'teki muhalefeti yeniden ve tamamen ortadan kaldırma girişimiydi. Ancak Christian'ın beklediği sonuç gerçekleşmedi. Katliam İsveç'te büyük bir öfke dalgası yarattı ve halkı Danimarka'ya karşı birleştirdi. Stockholm Kan Banyosu birliğin çöküşünü hızlandıran en önemli olaylardan biri oldu. Bu katliam aynı zamanda İsveç'in bağımsızlık hareketinin fitilini ateşledi. Katliamdan kurtulanlar ve ölenlerin aileleri Danimarka'ya karşı birleşti. Gustav Vasa bu öfkeyi örgütleyerek İsveç'in bağımsızlık mücadelesini başlattı. Stockholm Kan Banyosu sadece bir trajedi değil, aynı zamanda İskandinavya'da modern ulus devletlerin doğuşunu tetikleyen bir dönüm noktasıydı. Stockholm Kan Banyosu'nun Ardından İsveç'te bir adam ortaya çıktı. Gustav Vasa. Genç bir soylu olan Vasa, katliamdan kurtulmuş ve Danimarka'ya karşı bir isyan başlatmak için halkı örgütlemeye başlamıştı. 1521'de Vasa liderliğindeki isyan İsveç'in kırsal bölgelerinde hızla yayıldı. Vasa hem karizmatik bir lider hem de yetkin bir stratejisti. Köylüleri ve soyluları bir araya getirerek Danimarka'ya karşı birleşik bir cephe oluşturdu. 1523'te Gustav Vasa'nın orduları Stockholm'u ele geçirdi ve 2. Christian'ın güçlerini İsveç'ten tamamen çıkardı. Aynı yıl Vasa İsveç Kralı 1. Gustav olarak taç giydi ve İsveç Kalmar Birliği'nden resmen ayrıldı. Bu birliğin fiilen sona ermesi anlamına geliyordu. Danimarka ve Norveç bir süre daha birleşik kaldı ancak Kalmar Birliği'nin İskandinavya'yı birleştirme hayali artık bir hayalden ibaretti. Gustav Vasa'nın zaferi sadece İsveç'in bağımsızlığını kazanmasıyla sınırlı değildi. Vasa İsveç'te modern bir devlet yapısı kurarak merkezi otoriteyi güçlendirdi ve reformasyonu başlatarak Katolik Kilisesi'nin etkisini kırdı. Kalmar Birliği'nin çöküşü İskandinavya'da yeni bir dönemin başlangıcı oldu ve modern ulus devletlerin temeli atıldı. Kalmar Birliği'nin çöküşü Danimarka için İskandinavya'daki lider konumunu derinden sarsan bir dönüm noktası oldu. İsveç'in Gustav Vasa liderliğinde bağımsızlığını kazanması Danimarka'nın birliğin lideri olarak sahip olduğu bölgesel üstünlüğü kaybetmesine neden oldu. Kalmar Birliği'nin dağılmasıyla Danimarka artık sadece Norveç'te birleşik bir krallık olarak devam edebildi. Ancak bu yeni düzen Danimarka'nın İskandinavya'daki siyasi ağırlığını sürdürmesini zorlaştırdı. İsveç'in ayrılması Danimarka'nın Baltık Denizi'ndeki stratejik kontrolünü zayıflattı ve bölgesel rakipler, özellikle Hansa Birliği ve yeni güçlenen İsveç, bu boşluğu doldurmaya başladı. Danimarka, Norveç'le olan birliğini korumaya çalışsa da bu ilişki Kalmar Birliği'nin eski ihtişamından çok uzaktı. Norveç, birliğin çöküşünden sonra Danimarka'ya daha bağımlı hale geldi. Ancak bu bağımlılık Danimarka için ekonomik ve idari bir yük oluşturdu. Norveç'in kaynakları, özellikle balıkçılık ve kereste ticareti Danimarka ekonomisine katkı sağlasa da İsveç'in madencilik ve demir ticaretindeki yükselişi Danimarka'nın Baltık'taki ekonomik rekabet gücünü gölgede bıraktı. İkinci Christian'ın Stockholm kan banyosuyla yaptığı stratejik hata sadece İsveç'i kaybetmekle kalmadı. Aynı zamanda Danimarka'nın İskandinavya'daki birleştirici bir lider imajını da yerle bir etti. Bu dönemde Danimarka'nın dış politikası da zor bir sınavdan geçti. İsveç'in bağımsızlığı İskandinavya'da güç dengesini değiştirdi ve Danimarka kendisini giderek daha fazla Alman prenslikleri ve diğer Avrupa güçleriyle rekabet içinde buldu. Kalmar Birliği'nin çöküşü Danimarka'yı bölgesel bir süper güç olmaktan çok daha sınırlı bir krallığa dönüştürdü. Norveç'te olan birliğin devamı Danimarka'ya bir miktar istikrar sağlasa da bu birlik İsveç'in yükselen milliyetçiliği ve ekonomik gücü karşısında ikinci planda kaldı. Danimarka birliğin çöküşünden sonra İskandinavya'daki liderlik rolünü yeniden kazanmak için uzun bir süre mücadele etmek zorunda kaldı.
Bunları video serisinin devamında anlatacağım zaten. Kalmar Birliği'nin çöküşü Danimarka'nın ekonomik yapısında önemli değişikliklere yol açtı. Birlik döneminde Danimarka, Baltık ticaret yollarında stratejik limanları ve gümrük vergileriyle büyük bir gelir elde etmişti. Ancak İsveç'in ayrılması bu ticaret yollarındaki kontrolü zayıflattı. İsveç'in demir ve bakır madenciliği Baltık ticaretinde yeni bir rakip olarak ortaya çıktı ve Danimarka'nın ekonomik üstünlüğünü tehdit etti. Buna rağmen Danimarka, Öresund Boğazı üzerindeki kontrolünü sürdürerek gümrük gelirlerini korumaya çalıştı. Bu, Danimarka'nın ekonomik toparlanma sürecinde hayati bir rol oynadı. Siyasi açıdan birliğin çöküşü Danimarka'da iç reformları zorunlu kıldı. İkinci Christian'ın başarısız politikaları ve yarattığı kriz Danimarka soyluları arasında bir güven kaybına yol açtı. 1536'da 3. Christian liderliğinde Danimarka'da reformasyonun kabul edilmesi hem dini hem de siyasi bir dönüm noktası oldu. Katolik Kilisesi'nin mallarına el konulması kraliyet hazinesini güçlendirdi ve merkezi otoriteyi sağlamlaştırdı. Danimarka'nın birliğin çöküşünden sonra modern bir ulus devlete geçişini hızlandırdı. Ancak bu süreç soylular ve köylüler arasında yeni gerilimler yarattı ve Danimarka'nın iç istikrarını sınadı. Uzun vadede Kalmar Birliği'nin çöküşü Danimarka'yı daha içe dönük bir krallığa dönüştürdü. İskandinavya'daki birleştirici lider rolünü kaybeden Danimarka 16. yüzyıl boyunca İsveç'le rekabet etmeye ve Avrupa'daki güç dengeleriyle yerini korumaya çalıştı. Öresund'un kontrolü ve Norveç'le olan birlik Danimarka'ya ekonomik ve stratejik avantajlar sağlasa da Kalmar Birliği'nin dağılması Danimarka'nın İskandinavya'daki altın çağını sona erdirdi. Yine de birliğin deneyimi Danimarka'ya merkezi bir devlet yapısı kurma ve ekonomik esneklik geliştirme konusunda önemli dersler bıraktı. Bu dersler modern Danimarka'nın temellerini oluşturdu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.